Sometimes we have birds fly in. We have to get them out.
I know.
If you're daring.
Kuşlar da giriyormuş içeriye. Burası iki yüz kırk yıllık bir ahır yani arkadaş, ahırı. Şimdi hem böyle kurs okula çevirmiş bu Ermeni bu hanımefendi. Half Armenian, half Russian, right?
Yes.
Yes. Aylin.
Eileen.
Aylin. Burada çocuklara kurs veriyor. Resim kursu. Burada da seramik dersleri veriyor. Bak burada. Ahır ne hale gelmiş gördünüz arkadaşlar. iki yüz yirmi yıllık ahırda bugün. Bak şu avizenin fiyatını söyleyeyim size. Bunu bir sanatçı yapmış. Bak kaç paraymış. on dokuz bin dolar. Yani burası var ya, New York'a iki buçuk saat aşağıda böyle bir ormanların içinde bir köy yani, mahalle. Hem ders veriyor hem <laughs> ticaret de yapıyor işte. Ya.